Sabaha kadar buradayım bugün.
Şunu şöyle alak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şahin modifiyeli Şahin park etme oyunuyla karşınızdayım. Oyun videosu atacağım arkadaşlar şimdi. Neyse başlayalım arabayı birinci olarak modifiye etmeye. Şöylece bir bakalım neler var diyor. Renk var, jant var, rüzgarlık var diyor, egzoz var, cam, süspansiyon, kamber çıkartma, havalı detay, detay, yine detay, yine detay, detay, detay. Ha, kaplama, kaplama. Bir tane kaplama var. Zeron varmış arkadaşlar. Zeron, Zeron. Galiba farlara takılıyor herhalde. Şoför varmış. Şoförleri benim gibi ayarlayalım. Şöyle bana benzesin işte. Neyse arkadaşlar bakalım. Far, sis, anten diyor, tavan diyor, kafes diyor. Tampon, tampon, tampon. Yandaki şeritlere tampon yazmış salaklar. Neyse başlayalım. Birinci olarak renkten arkadaşlar. Durun ya da en iyisi mi renk şöyle olsun. Benim arabanın renginde olsun. Tam siyah değil de füme rengi arkadaşlar. Sanayide çalışıp aldığım arabadan. Şimdi jantları bakalım. Jantı var mı acaba jantı? Jant. Bu da vallahi var arkadaşlar. Bundan rüzgarlı arkadaki bu şeyden arkadaşlar, çizgiden. Aynısı benimkinde de var bak. O çizgi en başta görünen çizgiden var. Normal rüzgarlıktan yok. İlk başta görünen çizgiden var. Egzozuna bakalım. Egzoz tam böyle değil. Şöyle arkadaşlar. Ama ben yakında şöyle diyeceğim. Bunun düz halini düşünün siz. Düz hali onu alacağım. Az kaldı. Amortisörünü ayarlayalım. Amortisör tam böyle çok da basık değil arkadaşlar araba. Onu güzel bir basacağım. Muayeneye sokayım. Ondan sonra başka ne var? Benim arabaya benzeyecek şekilde. Koltuklar böyle. Kaplama detay. Zeron'a bakalım. Zeron. O beyaz çakar gibi yok. Çakar gibi olanlardan değilmiş arkadaşlar. Zeron dediği aşağıya şey edilmiş. Benim arabada yok bundan. Bunu şey edelim. Şoförü kendimize benzetelim bir. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum ben. Evet geldim. Arabanın bir tek şey, arabanın benzemeyen yerlerini söyleyeyim arkadaşlar size. Kapılardaki siyah şeritleri. Burada bana benzeyen pek yok. Şuna bakalım. Tamam bu olsun. Tam da arabanın yanına yakıştı. Ben de böyle giyimliyim arkadaşlar. Kravat falan takılmıyor. Şimdi arkadaşlar jantlar benziyor. Geri kalan çoğu şey benziyor. Bir tek modeli kartal kesmesi değil. Bakın bu arkada. Bekleyin göstereyim. Şuradaki depo yeri yok benim arabada. O üst tarafta arkadaşlar. Kapılardaki şeritler yok benimkinde. Ayna bu Doğan aynası. Modifiyeli Şahin diyor ama bu araba komple Doğan şu an. Jant bile Doğan yani. Benim arabada Doğan zaten. Rengi de bu şekilde. Füme.
Aynası yuvarlak, tas ayna benimki. Panjuru Şahin aynası. Neyse fazla uzatmadan geçelim. Neler varmış? Yarış pisti var. Neyse. Normal dünyada sürekli dönemec olur. Yarış pistinde en az düzdür. En azından. Ha, bu arada ben bir önceki oyunda şey dedim. Şimdi sesi bir açalım. Bir de daha şunu. Şöylece şimdi bir alak. Arkadaşlar bir yer yakalım. Bir yer yakalım. Hayır olmadı. Şimdi tekrar yapacağım. Benim arabada tatlı basık arkadaşlar. Olmuyor. Bekleyin, yapacağım arkadaşlar, bekleyin. Şimdi bir yer yakalım. Yok baba yok, olmuyor, neyse. Bekleyin, son bir kere daha deneyelim. Ama bak gaza bastın ya. Çekmen ne lazım da. La durun lan. Biraz sonra oyunun detaylarına geleceğiz. Dönemezleri çok kötü arkadaşlar. Arabada dönmediği bir şey yok yani, şuna bakın. Oyun güzel. Birazcık güzel yani. Şöyle ya. Arkadaşlar normalde yer yakması lazım ya. Ben küçükken oynuyordum bunu.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Ha, film modunu alıyormuşuz. Bak oğlum. Ama acayip zorlandı ya benim kardeşim. Dön. Böyle bir iç tarafa geçelim. İçine bakak. İçi nasıl? Şöyle dönme yok. Orijinal Tofaş şeyi var. Ghost yüksek, Ghost değil arkadaşlar. Ghost düşük. İçi şöyle bakıyorum da kapılarına falan bir dönse bir dönse. Şöyle bakacağız, Selex döşemeye benziyor. Direksiyon Selex direksiyonu. Doğan yani, Doğan direksiyonu. İçe dön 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 dön. Hadi bayım, hadi bayım, hadi bayım, hadi bayım. Bu arada dakikaya bakalım. 6 dakika. Bas oğlum, bas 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 bas. Böyle çekelim. Bakın buji yaktıracağım. Bas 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 bas.
Bu arada oyunu hileli indirdim arkadaşlar. Hileli. Nasıl indirildiğini öğrenmek istiyorsanız yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ben size öğretirim. Nasıl indirin. Bas lan. Egzoz çatır çatır. Attı. Geri attı. Neyse. Uzatmayak. Bir de çıkak şöyle. Başka yerlerine bakalım. Dünyasında gezinti yapalım. Dünya parkur falan var arkadaşlar. Gece var. Kış var. En iyisi mi şuraya geçelim. Bir drift yapak biz. Olmadı. Kışta bu şekilde. Yürümek çok zor arabayla. Neyse hadi bay bay bay. Ford şey 4x4 arkadaşlar. Bay bay.